Milli haysiyet, milli vakar, milli ruh ve milli kimlikten mahrum olanların saltanatına hiç bu kadar süreyle katlanılmamıştır. Neredeyse anzavur dirilmiş, mazideki isyancılar gözlerini açmış, Ali Kemal yattığı yerden kalkmış, damat Ferit hortlamış, ecdadımızın kılıç darbeleriyle yere çakılan Haçlılar tekrar ayaklanmış, hükümetle ve başındaki şahsiyetle bütünleşmiştir. Başbakan Erdoğan meşrebinin, seviyesinin ve olmayan kalitesinin gereğini yapmış, kadim dost ve kardeş Barzani'yi Diyarbakır'a davet etmiş ve burada tıpkı aşığına vurgun maşuk gibi muhatabını bağrına basmıştır. Peşmerge başı tarihi olarak propagandası yapılan bu ihanet buluşmasına gelirken tıpkı on dokuz Ekim iki bin dokuz tarihinde P K K'lı militanların kullandığı Habur yolunu takip etmiş ve topraklarımızı kirletmiştir. Yanına aldığı otuz yedi yıl sonra Başbakanın vizesiyle yurda giriş yapan Şivan Perver isimli bölücü ve sözde şarkıcıyla gövde gösterisi yapmış, tezahüratlar eşliğinde ve konvoy halinde Diyarbakır'a ulaşmıştır. Başbakan Erdoğan'ın dost diyerek metiyeler düzdüğü, yüzünde güller açarak kollarına aldığı bu terör destekçisi otuz yedi yıl sonra sanki babasının çiftliğine gelir gibi Türkiye'ye girmiştir. Abdullah Öcalan barış ve özgürlük savaşçısıdır, terörist değildir. Terörist olan Türkiye devletidir. İnanın bana sözlerini bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İsveç'te sarf eden rezil bu kişidir. İmralı'daki kahramanı selamlıyorum beyanını iki bin dokuz yılında Almanya'da seslendiren delilli ispatlı hain bu kişidir. Allah kahretsin, Türk dilini başımızdan def edelim hakaretini geçtiğimiz yıl yine Almanya'da seslendiren ahlaksız bu kişidir. Başbakan bu P K K'lıyı dost olarak görmüş ve gönlünün tüm kapılarını ardına kadar açmıştır. Sıfır sorun mucidi Dışişleri Bakanı da bu terör düşkününden özürler dilemiş, belki de dizlerine kapanarak af dilenmiştir.